Miraç. Miraç. Bak buraya. Buraya bak. Bu ne? Hav hav hav. Hav hav hav. Al bakalım hav havı koy. Aç bunları. Aç böyle. Evet. Aferin sana. Miraç geliyor. İndir elini. Bu da ne? M. İndir elini. Miraç. Buraya bak. M. M. Bana bak. Bak buraya. Bak bak bak. Al. M. Al bakalım M'yi. Aa. Miraç. Geliyor. Bu da ne? Hayır, bu ürü değil. İndir elini. Neymiş bu? Kıt kıt kıt. Kıt kıt kıt. Kıt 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 kıt. Al bakalım. Miraç. Bu ne? Yılan. Yılan nasıl ses çıkarıyor? Evet. Al bakalım yılanı. Miraç bak, istediğin geliyor. Hop. Miraç. Miraç bana bak. İndir elleri. Diğer elini de ver. Bekle burada. Miraç. Bu ne? Evet. Ü, ü, ü. Evet, koy bakalım yerine. Aa, Miraç. Miraç. Elini indir. Evet. Ne bu? Evet, vız, harikasın Çak. Vız vız. Arı. Vız vız vız. Al bakalım arı. Miraç. Bu ne? Bana bak. Mö. Mö. Mö.